Yani şuraya bir tane L koltuk alırız bence. Ortaya sehpa, abajur falan bir şeyler. Güzel olmaz mı?
Olur tabii.
Kuzenlerimiz de yatıya gelebilir mi?
Tabii ki gelebilirler ya. Rahat olun, bu ev sizin olacak zaten. İstediğinizi çağırabilirsiniz. Hadi gidelim, diğer odaları da görelim.
Ben benimkini seçtim. Görmeye gidelim mi?
Prensesler önden hadi.
Burası da benim odam. Manzarası da var bakın.
Çok güzel oda seçmişsin abicim.
Perde takarız değil mi abla?
Takarız ablacığım.
Pembe olabilir mi? Mira'nın perdesi pembeymiş de.
Emel'cim istersen pembe bulutlu duvar kağıdıyla da kaplayabiliriz.
Olur.
Yani ben öyle fikir verdim ama.
Yok canım, devam et lütfen. Sen zevkli kadınsın, güveniyorum ben sana.
Abi havuzu gördün mü?
Gördüm. Sen nasıl sevinçten havalara zıplamadın fıstığım ha? Şaşırttın beni.
Eğer sevinçten yanlış görüyorsan bana gülmesinler diye.
Hadi hadi gidelim, diğer odaları da görelim hadi.
Bu katta bunun gibi iki yatak odası daha var. Ama kararlaştırmadan önce size İstanbul'u ayaklar altına seren manzaralı çatımızı göstermek isterim.
Görelim.
Ev sahibi özellikle her yanını camlı düşünmüş bu çatı katının. Manzarayı rahatça seyredebilmek için. Burası da bitmek üzere, son rötuşları kaldı.
Çatı katı bile bizim ev kadar var ha.
Bizim evden daha büyük bence.
Manzara çok güzel değil mi? İlk defa köprüyü bu kadar yakından görüyorum.
Peki abicim manzara mı havuz mu?
Havuzdan manzaraya baksak olur mu?
<laughs> Çok güzel cevap Emel'ciğim. Harika. <laughs> Çocuklar ne diyorsunuz? Eğer beğendiyseniz biz bir küçük pazarlıktan sonra satın alma işlemlerine başlayabiliriz. Ama eğer beğendiyseniz.
Ne diyorsunuz kızlar?
Vallahi ev çok güzel.
Bence çok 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 güzel.
Nedir kararınız?
Alıyoruz. O kadar. Satış işlemleri devam ederken biz gider bir alışveriş yaparız. Ondan sonra da geçer oturursunuz.